Ne ağlarsın benim zülfü siyahım 5-8 bir parçamız. Hem kolay hem zor. Yani biraz bir üst seviye, bir düşük seviyeden gösterme yapacağım. Mi, re, mi, re, do. Basit halleri. Bir de bunun bir zoru var. Mi, re, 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 mi, re, do. Mi, re, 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 mi, re, do. Yani diyor ki mi, re çarpmasıyla kaldırıyor, çekiyor. Bu şekilde. Basamak şeklinde inme, çek. Basamak şeklinde in, çek. Basamak şeklinde in, çek. Şu şekilde. Mi, re, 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 mi, re, do. Mi, re, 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 mi, re, do. Do, do, re, si ya da do, do, re, do, si. Kolay hangisi geliyorsa tekrar yapıyorum. Do, do, re, si ya da do, do, re, do, si. Devam ediyorum. Do, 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 re, do, si. Re, do, re, do, si. Re, do, re, do, si. Si, si, do, si, la ya da si, si, do, la. Si, si, do, la da yapabilirsiniz. Si, si, do, si, la yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Her türlü oluyor. Bir zor bir versiyonu, kolay versiyonu. Tekrar bağlıyorum hepsini. Mi, re, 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 mi, re, do. Mi, re, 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 mi, re, do. Do, do, re, si. Re, do, re, do, si. Re, do, re, do, si. Si, si, do, si, la. Do, si, do, si, la. Do, si, do, si, la. Si, do, si, si, la. La, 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 la. Fa, la, fa, la, la. Buradaki fa çekişlerim. Fa diyezi kullanıyorum. Tezenem alt telden yukarıya doğru çekerken la aşağı iniyor. Bağlayarak yapıyorsunuz. Ayrı ayrı değil. Fa, la değil. Burada hemen seri şekilde. Hemen atmam lazım. İlk fa la, sonra fa la la. Fa la, fa la la. Şan girişimde de sol, fa, sol, mi. 5-8'lik olarak çıkmıyor bu. Evet, 4-4'lük olarak çıkıyor. Sol, fa, fa, sol, mi yaptığım zaman 5-8'lik çıkıyor. Ama o şekilde de oluyor. Yani sol, fa, sol, mi. Fa'yı uzatarak 1,5 boşluk yaptığın zaman oluyor. Sol, fa, sol, mi ya da sol, fa, fa, sol, mi. Mi, fa, mi, re ya da mi, fa, re. Bu da oluyor. Tekrar yapıyorum. Sol, fa, sol, mi, sol, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, fa, mi, fa, re, fa, mi, fa, re, re, mi, do. Süre var bir buçukluk. Re, mi, re, re, mi, re, do. Re, mi, re, re, mi, re, do. Burada da iki kullandığım re, mi, re, re, mi, re, do olan bölümü iki tur. Bu ara name başa döndürüyor bizi çünkü göklere erişti feryadım nefsi için. Mi, re, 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 mi, re, do bölümü var. Re, mi, re, re, mi, re, do. Re, mi, re, re, mi, re, do. Sonra başa dönüyor.